Merhaba arkadaşlar, ben ElmaGaming T R'den Sezer. ElmaGaming T R'nin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine G T A beşte challenge yapacağız. Ee, bugünkü challenge'ımız üç dakika içerisinde beş yıldız aranma seviyesine ulaşmak. Ee, nasıl olacak? Çok güzel olacak gibi duruyor. Çok heyecanlıyım şu an. Hemen yapmak için sabırsızlanıyorum. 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 Evet. Ee, arkadaşlar şimdi ben bu challenge'ı iki yöntemle deneyeceğim. Bir ölümsüz olarak, bir de ölümlü olarak. Ee, ölümsüz, ölümsüz olarak başlayacağım. Ee, adamımızı şöyle bir ölümsüz yapalım arkadaşlar. Şununla ölümsüz olduk. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Ee, ölümlü olduğumuz zaman biraz zorlanacağımız, zor, zorlanacağız gibi geliyor bana. Çünkü ölümsüzlük hani bir nebze biraz daha kolay. Hani ölümlü olunca üç dakika içerisinde hem polisten kaçacaksın hem yani çok bayağı bir zor gibi. Neyse ölümsüzden başlayalım. Ben e, minigun alacağım arkadaşlar. Minigun'ı gerçekten çok seviyorum ve çok kullanışlı, çok iyi. Müthiş yani. O yüzden ben minigun alıyorum. Şimdi ben süreyi başlatıyorum arkadaşlar. üç dakika. Ve şimdi başlıyor. Başladı. Evet, şu an üç dakika başladı arkadaşlar. Ben hemen başlıyorum. Hemen başlıyorum. Evet. Evet ve saniye üç beş oldu. iki pol-, iki yıldız polis geldi. Evet, biraz daha, biraz daha. Arabaları, insanları şöyle şey yapacağız artık. Evet, biraz daha polis istiyorum. Biraz daha polis istiyorum. Evet, polis gelsin şöyle. Biraz polislere vuralım. Hadi bakalım, buraya gel, buraya gel, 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 gel. Gel, gel, gel koçum gel. Hadi, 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 hadi. Biraz da seni patlatalım. Gel buraya. Askerler. Biraz daha. Yapışkan bomba. Yapışkan bomba tabii ya. Yapışkan bombayı seviyor musunuz gençler? Ben çok seviyorum ya. Oh anasını be. Ne patladı ama değil mi? dört yıldız oldu. Evet, kaç dakika olmuş? Hemen ona bakalım. Evet, daha bir dakika olmuş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Rahat. Rahatız. Evet. Var mı başka? Var mı? Var var var. Daha çok var. Evet, biraz oyunda hafif takılmalar oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi sen bana oradan meydan okuma, tamam mı? Şimdi çünkü elimde minigun var. E, bir de üstüne üstlük ölümsüz olunca bizim adam e, yani artık size de bir şans kalmıyor. Ama birazdan e, siz daha şanslı olabilirsiniz. Çünkü birazdan daha zorlu olacak. Biraz da helikopter. Helikopterle düşürelim.
Evet, dört yıldızdan beş yıldıza geçmek gerçekten zor oluyor ya. Hemen geçmiyor yani. SWAT'lar falan geliyor. Evet, beş yıldız oldu. Kaç dakikada oldu beş yıldız? Arkadaşlar hemen bakıyorum ben. Evet, iki dakikada iki dakikada beş yıldız yapmışız. Ee, ama challenge'ımız üç dakikada beş yıldız yapmaktı. Şimdi arkadaşlar ölümsüz modda yaptığımıza göre e, şimdi ben ölümlü moda geçiyorum. Bir de o zaman deneyeceğiz bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen adamımızı e, ölümlü yapalım. Evet, şu an adamımız ölümlü. Ve üç dakika süreyi başlatıyorum. Gerçekten çok zorlu bir serüven bizi bekliyor. Hadi bakalım kaç dakikada yapacağız. Başladı. Evet, şu an başladı arkadaşlar. Hemen hemen patlatalım. Evet, hemen geldi. iki yıldız polis geldi bile. Evet, böyle bir şey yani. Çabuk oldu. Çok çabuk oldu. Nasıl korunacağız? Nasıl kaçacağız? Vallahi hiç bilemeyeceğim ben şimdi. Biz en iyisi polisleri şey yapalım da. Hani polisler bize saldırıyor. Ben şöyle arabama doğru biraz yanaşayım. Birazdan kaçacağım zaten. Evet, var mı gelen polis? Gelin bakalım. Gelin, alayınız gelsin lan. Biraz da arabadan saldırırız. Hadi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni gidi seni. Seni gidi seni. Vuracağım seni kardeş. Seni gidi gidi. Evet, üç yıldız. üç yıldız polis. Polisler peşimize, eyvah, çok fena saldırıyorlar. Ne yapacağımızı şaşırdım şu an. Evet. Kaçsam mı gitsem mi? Hala şu an üç yıldız ya. Ne yapacağım ben ya? Biraz bomba mı atayım şunlara? O zaman kendim de patlarım şimdi. Kendim tehlikeye atmayayım. Eyvah eyvah. Eyvah, çok fena. Adamlar, anam, polislerin hedefi oldum. Kaçmam lazım. Hayır. Başarısız işte, başarısız, başarısız. Evet arkadaşlar, işte asıl challenge bu. Ölümlü modda gerçekten daha çok zor oluyor. O yüzden ben şimdi tekrar süreyi başlatıyorum ve tekrar deneyeceğim. Süre başla. Bir dakika. Minigun alalım. Süre başladı. Evet, şu an başladı. Başladı. Gelin buraya. Gelin buraya. Hadi hadi hadi. Of, burası çok seyrek bir cadde ya. Burada olmaz ya. Sokak burası, ne caddesi? Hemen ben biraz caddelere maddelere gitmem lazım. Hadi hadi hadi. Biraz action action. Hadi. Polis gelsene. Gelin lan, hadi hadi. Birini, birileriniz gelsin artık. Saldıralım ya. Çatışma yapalım hadi. Aha, şura var. Gel buraya. Gel buraya, seni gidi seni. Seni gidi seni. üç yıldız. üç yıldız oldu. üç yıldız oldu. Of, hiç de güzel süremiyorum arabayı ama.
Ulan pislik, ulan pislik ya buraya. Ulan daha dört yıldız yapamadım ben. Nasıl beş yıldız yapacağım ben? Abi ben bu şey yapma konusunda böyle hiç iyi değilim ya. Nişan alma konusunda bilmem nedir. Evet dört yıldız oldu ama bizim canımız da çok az. Biraz kaçalım, adamın canı da olsun. Evet haydi Franklin. Hadi göster şunları gücünü dostum hadi. Ulan pislikler. Ulan beş yıldız yapacağım lan size. Ulan evet şu an bir buçuk dakika olmuş arkadaşlar. Bir buçuk dakikadır polislerle boğuşuyoruz. Olamaz yine vuracaklar beni. Hayır. Hayır. Kaçmalıyım. Hayır. Oyuna çok pis lag girdi ya. Çok pis takılmaya başladı ya. Neyse biz en iyisi şuradan biraz daha. Hadi beş yıldız. Hadi beş yıldız ya. Hadi. Hadi çabuk. Ulan adam adamlar beni tarıyor ya. Tarıyor ya. Ne yapacağımı şaşırdım ben. beş yıldız olmuyor ya. Çok zor arkadaşlar. Yani var ya. Öyle bir zor ki. Öyle bir zor ki ben böyle bir zorluk görmedim. Yani F on altıyı tünelden geçirmek bile daha kolaydı ya. Evet şu an şu an çok berbat. Şu an şu an anlatamıyorum bu an, anı kelimeleri. Kelimeler anlatamıyorum ya. İnsan acaba minigunla falan tarasam diyeceğim, beni vururlar. Neyse artık işi şansa bırakmayacağız. Tehlikeye at-, atacağız. Hadi çabuk be, hadi ya, vuracaklar şimdi ya. Hayır ya, vuracaklar ya. Ya vurulmak istemiyorum. Lan bu ne ya? Olamaz ya. Yine yapamadım. Tekrar deneyeceğim. Evet şimdi arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi tanka biniyorum. Bu kez tankla beş yıldız <laughs> aranma yapmaya çalışacağım. E, yani ölümlü olduğum için kendimi güvence altına aldım şu an. Tankın içine bindim. Ve hemen ben süreyi başlatıyorum. Bakalım neler olacak. Ve süre başladı. Hadi. Süre başladı lan. Gelin hadi. Hadi şimdi bana yapın. Hadi lan tanktayken yapın hadi lan. Yiyorsa tanktayken yapın lan. Hadi lan ölümlüyüm lan. Hadi. Hadi gelin. Sizi gidiler sizi. Vay sizi gidiler sizi. Şimdi bunlar an çabuk kaç yanacağız. Şimdi bunlar tankla falan gelir mi acaba? Gelin lan, alayınız gelsin lan. Alayınız gelsin. Hadi lan gelin lan. Hani göremiyorum ben hiç polis. Hadi polis amcalar gelin buraya. Polis amcalar. Sizi bekliyorum. Gel buraya.
Seni gidi seni. Helikopter. Seni ne vuracağım şimdi. Helikopter seni gidi helikopter. Hadi lan dört yıldız. Hadi lan beş yıldız istiyorum ben. Sizi gidiler sizi. Ulan sırf bu polislerin yüzünden oyun kasıyor ya. Ulan siz benim oyunumu nasıl kastırırsınız lan? Sizi gidiler lan sizi. Ulan var ya sizden bıktım lan, yettiniz artık. Lan bütün G T A serileri boyunca ne lan bu çektiğimiz polislerden? Yettiniz lan. Alayının intikamını alacağım şimdi sizden ha. Vallahi billahi vallahi gelin lan buraya. Lan pislik. Ateş et lan şuna. Hadi lan. beş yıldız istiyorum lan. Oha. Ne oldu ya? Evet arkadaşlar, şimdi son kez deneyeceğim. Ee, yine tanklayayım. Eğer şimdi de olmazsa artık yapacak bir şey yok. Hani ölüm, ölümsüz şeklinde, ölümsüzken iki dakikada beş yıldız yaptık. Ama ölümlüyken abi, hani bırakın süreyi, adam yetişemiyoruz ya. Pardon pardon, hemen başladım ben. Bir dakika, çok özür diliyorum arkadaşlar. Ee, hemen şey yapalım, bir dakika, dur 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 dur. Daha süreyi başlatmadı, ben ateş etmeye başladım konuşurken. Evet, şimdi iptal ettik ve süreyi başlatıyorum arkadaşlar. Süre başladı. Evet, şu an süre başladı. Evet, şimdi artık ateş edebilirim. Artık ateş edebilirim. Evet, hadi gelin bakalım polisler. Hadi gelin. Şimdi gelin lan. Ulan artık bana bir şey yapamayacaksınız, tamam mı? Bu kez sizden intikamımı almalıyım. Hadi gelin. Hadi gelin. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor abi? Ben bir şey anlamadım bundan ya. Neyse. Arkadaşlar, e, bu challenge iki aşamalıydı. Birinci aşamasını başarıyla tamamladık. İkinci aşamayı maalesef başarıyla tamamlayamadık. E, bunun için tabii ki de üzgünüm ya. Harbi yapamadığım için üzgünüm ama e, burada da videoyu sonlandırmak istiyorum artık. E, artık belki başka zaman tekrar deneyebilirim. E, canım isterse belki ya da sizin yorumlarınız ışığında. E, arkadaşlar başka sizin de challenge önerileriniz varsa yorum yazarak bize bildirebilirseniz, e, bildirirseniz çok mutlu oluruz gerçekten. Başka challenge'lar, e, çok değişik farklı challenge'lar bekliyoruz. E, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. ElmaGamingTR YouTube, Facebook, Twitter, Instagram adreslerimizden takip edebilirsiniz. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Evet. Kendinize çok ama çok ama çok çok iyi bakın.
Ve size veda ederken şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Pardon bir dakika. Evet. Havai fişekle size veda edeceğim. Havai fişekle size veda edeceğim ama edemiyorum. Evet, ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.